Tarihteki ilk uçağın iki yüz yetmiş dört kilo olduğunu biliyor muydunuz? Bu bebeğin motor gücü ise sadece on iki beygir. Şimdilerde ise birkaç yüz ton ağırlığındaki devler havaya yükselmekte. Ama bu nasıl mümkün olabilmekte? Bugünkü videomuzda ise dev uçakların nefes kesen kalkış ve inişlerinden bahsedeceğiz. İşte karşınızda dünyanın en büyük uçaklarının nefes kesen kalkış ve inişleri. Videomuza dünyanın en büyük uçaklarından biri olan Airbus A üç yüz seksen ile başlıyoruz. Bu büyük uçak dünyanın en büyük yolcu uçağı unvanına sahiptir. İlk test uçuşunu iki bin beş yılında, ticari uçuşunu ise iki bin yedide Singapur Hava Yolları filosunda yapmaya başlamıştır. Airbus'un gerçek anlamda sınırları zorladığı A üç yüz seksen sekiz yüz tam sekiz yüz elli yolcu kapasitesine sahiptir. dört adet jet motoruna sahip olan uçak ayrıca on beş bin dört yüz kilometre menzile uçabilmekte. yetmiş iki nokta yedi metre uzunluğunda olan Airbus A üç yüz seksenin kanat açıklığı ise yetmiş dokuz nokta sekiz metre. Bu uçağın maksimum kalkış ağırlığı ise beş yüz altmış ton. Son olarak bazı firmalar aldıktan sonra dolduramıyoruz diyerek yeni siparişlerden kaçındığı A üç yüz seksen boyutları nedeniyle de her pistte iniş yapamamakta. Gelin şimdi de A üç yüz seksen tipi uçakların iniş ve kalkışlarına bakalım. Zorlu hava şartlarında gerçekleşen bu kalkışlarda tecrübeli pilotlar büyük başarıya imza atmışlar. Aynı şekilde zorlu inişlerde başarıyla gerçekleştirilmiş. Hatta şimdi izleyeceğiniz görüntüde Airbus A üç yüz seksen tipi uçak dikey bir şekilde piste iniş yapmış. Benzer bir durum Düsseldorf Havaalanı'nda gerçekleşmiş. Emirates Hava Yolları'na ait beş yüz ton ağırlığındaki uçak şiddetli rüzgara rağmen zor da olsa piste iniş yapmayı başarmış. Sırada Antonov A N iki yüz yirmi beş Mira var. Bu büyük uçak Sovyet Rusya'nın isteği üzerine Ukrayna merkezli Antonov şirketi tarafından bin dokuz yüz seksen sekiz yılında üretilmiş. Buran uzay mekiğini taşıma amacıyla yapılan uçak en büyük kargo uçağı olarak da kabul edilmekte. Sovyetler Birliği menşeli bu uçak Ukrayna dilinde hayal anlamına gelmekte. Antonov ilk uçuşunu yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gerçekleştirmiş ve yolculuk sadece yetmiş sekiz dakika sürmüştür. En büyük kalkış ağırlığı alanında dünyanın en büyük uçağı olan Antonov, Uluslararası Havacılık Federasyonu tarafından Guinness Rekorlar kitabına iki yüz kırk alanda aday gösterilmiş. Şu anda Antonov Hava Yolları tarafından işletilen uçak büyük boyutta ve ağırlıktaki özel yüklerin taşınmasında kullanılmakta. Sadece bir adet üretilen uçağın alabileceği en fazla yükse iki yüz elli bin kilogram.
Bu dev uçağın uzunluğu seksen dört metre, kanat açıklığı ise seksen sekiz nokta dört metre ve maksimum kalkış ağırlığı ise altı yüz kırk bin kilogram. Ancak günümüzde uçağın ağırlığından dolayı birçok havalimanı uçağın piste zarar verdiğini düşünerek inişine izin vermiyor. Ancak biz yine de bu az sayıda çekilmiş görüntülere ulaştık. Bu dev uçağın iniş ve kalkışı tahmin edebileceğiniz gibi oldukça etkileyici. Gelin dünyanın en büyük kargo uçağının nefes kesen iniş, kalkış ve havada süzülme anlarına yakından bakalım. Dünyanın en bilindik yolcu uçakları arasında Boeing yedi yüz kırk yedi bulunmakta. Uzun yıllar önce hayatımıza giren Boeing yedi yüz kırk yedi hem yolcu hem de kargo amacıyla kullanılmakta. Ayrıca Amerikan başkanını da bu uçan kale taşıyor. Amerika kıtasının en büyük, dünyanın ikinci büyük yolcu uçağı olma özelliğine sahip. Ayrıca dünyanın en uzun yolcu uçağı unvanı da bu uçağa aittir. üç sınıfta dört yüz altmış yedi yolcu kapasitesine sahip uçağın aynı zamanda kargo modeli de bulunmakta. Bu efsane uçağın son versiyonlarından biri olan yedi yüz kırk yedi sekiz ise altmış sekiz metre kanat açıklığına ve yetmiş dokuz metre uzunluğa sahip. Boş ağırlığı üç yüz altmış bir ton olan uçak gücünü dört adet jet motorundan almakta. Son kez Boeing yedi yüz otuz yedi tip uçakların nefes kesen iniş ve kalkış anlarına yakından bakalım. Her bir uçak iniş ve kalkışı zor şartlar altında gerçekleştirmiş olsa da tecrübeli pilotlar başarıyla bu güzel işlere imza atmışlar.